Gong Çalmadan'dan herkese merhaba. ABD hisse senedi piyasalarında yıl sonuna yaklaşılırken özellikle mega ölçekli teknoloji hisselerinde görülen pozisyon azaltımları ve kar realizasyonlarının etkisiyle dün Amerika piyasalarında satıcılı seyir takip edildi. Bu sabah Asya piyasalarında ise Hong Kong piyasaları dışında negatif seyir takip ediyoruz. Bölge piyasalarında hakim olan ivme kaybında yıl içerisinde güçlü performans göstermiş olan sektör hisseleri ve endekslerde görülen kar realizasyonlarının etkili olduğunu takip ediyoruz. Öyle ki MSCI Asya Pasifik Endeksi dün Eylül'den bu yana en uzun yükseliş serisini tamamlamasının ardından %0.1 oranında geriledi. Bu arada değerli metaller cephesinde tüm zamanların en yüksek seviyelerinden yaşanan düşüşün ardından yeniden toparlanmanın hakim olduğunu görüyoruz. Gümüş bu sabah %3'ün üzerinde yükseliş kaydederken altın ons fiyatları %0.7 artış kaydetti. Bu arada bakır tedarik zincirinde daha fazla stres ihtimaliyle desteklenen Aralık rallisiyle 2017'den bu yana en uzun yükseliş serisine doğru ilerledi. ABD vadeliler cephesinde ise yatay seyir hakim. Piyasalar bugün Fed'in 10 Aralık'ta gerçekleştirdiği ve 25 baz puanlık faiz indirimine gittiği FOMC toplantısının tutanaklarını takip ediyor olacak. Yılbaşı tatili nedeniyle görece sakin olan haftada tutanaklar yurt dışı piyasalardaki hareketliliği artırabilir diye düşünüyoruz. Yurt içi tarafa bakacak olursak günün büyük bölümünde 11.250 desteği üzerinde kalmaya çalışan endekste bu desteğin aşağı kırılmasıyla birlikte satış baskısının arttığını ve günü %1.3'lük kayıpla 11.150 desteğini tamamladığını takip ettik. Geçtiğimiz hafta negatif ayrışan bankacılık sektörü hisseleri dün pozitif tarafta kalırken sanayi hisseleri ise satıcılı seyir izledi. Asya cephesinde kar realizasyonlarının hakim olduğu günde endeksin güne ılımlı alıcılı başlangıç yapacağını tahmin ediyoruz. Teknik açıdan değerlendirdiğimizde ise 11.150 seviyesi altında kapanış yapılmaması, olumlu görünümün bozulmaması adına önem taşıyor. 11.250 seviyesini ise direnç seviyesi olarak takip ediyoruz. Yurt içinde bugün Kasım ayı işsizlik oranı ile Aralık ayı ekonomik güven endeksi verilerini takip ediyor olacağız. Herkese iyi seanslar.